Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün takvim yapraklarımızdan 13 Haziran 2021 Pazar. Hicri takvime göre ise 3 Zilkade 1442. Günün ayeti Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Yine değerli kardeşlerim, Rabbimiz Mü'minun suresinde Rablerine olan derin saygılarından dolayı sorumlu davrananlar, Rablerinin ayetlerine inananlar, Rablerine ortak tanımayanlar, verdiklerini Rablerine dönecekleri inancından dolayı kalpleri ürpererek verenler, işte bunlar iyiliklere koşup bu uğurda yarışırlar. Günün konusu ise müminlerin annesi Hazreti Ayşe radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'in kızı olan Hazreti Ayşe annemiz Mekke'de doğdu. Babasının davetiyle ilk Müslümanlar arasında yer aldı. Babasının Hazreti Peygamberle Medine'ye hicret etmesinin ardından o da Medine'ye hicret etti. Hicretin ikinci yılında Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizle evlendi. Hazreti Peygamber Efendimiz hanımları arasında Hazreti Hatice'den sonra en çok onu sevmiş, dünyada en çok kimi sevdiği sorusuna karşılık olarak onun adını vermiştir. Amr bin As'tan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim. Ey Allah'ın Resulü, insanların hangisi sana daha sevimlidir dedim. Resulullah aleyhi ve sellem Efendimiz Ayşe buyurdu. Ya erkeklerden dedim, onun babası. Sonra kim dedim? Ömer buyurdular. Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber vefat ettiği zaman onun sünnetini en iyi bilen, anlayan ve muhafaza eden sahabilerin başında yer alıyordu. Hazreti Ayşe, Hazreti Peygamber'den sonra 47 yıl daha yaşamıştır. Allah'a emanet olun, selametle kalın.